Yapıyoruz. Bir kepçelik yap bakalım Buse'ş.
Yapayım.
Bir kepçe. Şöyle geldi ürünler.
Ben şunu...
Tamam, Buse onu düştü saydı, bu da geldi.
Bu da bunu düştü.
İki tane post-it çıkmış. Şuradan hemen bir kapibaralı post-it alacağım. Bir de My Melody'li post-it ekledim. İki avokado geldi. Bu da demektir ki iki highlight. Şöyle birbirine yakışan pembe tonları koyuyorum. Harf boncuğumuz sticker demekti. Buse seç bakalım sticker'ı.
O.
Buse bunu seçti. Ay çok güzelmiş bu. Hepsinin renklerin uyumlu olması peki. Saç aksesuarı geldi. Bu şekilde Hello Kitty'le ekliyorum.
O seçeceksin.
Evet. İki adet yeşil geldi. Marker demek.
Yapayım mı?
Markerlardan Buse Hanım seçsin. Oo, çok güzel seçtim Buse. <laughs> Mavi ve pembe geldi. Bir adet Hello Kitty'li figürümüz geldi buradan.
Evet, şunu seçiyorum. O çok güzel.
Oo, çok güzel geldi. İki adet büyük sünger geldi. Şöyle alalım iki adet büyük süngerimizi.
Aynı renk.
Aynı renkte de diye birini mor koyuyorum. Bir adet kalemlik çıkıyor. Milka kalemliğimizi hemen getirelim. Burada. Bir Hacı Yatmaz çıkıyor. Hemen Hacı Yatmazlardan ben Pokakko koymak istiyorum.
Oo. Tamam, koy onu.
Bir adet silver çıkıyor. Lip balm, lip gloss. Hemen lip gloss balmımızı koyuyorum. İki adet de tokalar çıktı arkadaşlar. Tokalardan da bu şekilde bir tane pembe kelebek ve bir tane de uyumlu pembe lastik toka tercih ettim. Bütün siparişimiz bu şekilde, şimdi paketleyeceğiz.